Bir elma kurdun mu, yoksa özgür bir kuş mu? Dünya büyük sen küçük, elma küçük sen büyük. Sen bir elma kurdun mu, yoksa özgür bir kuş mu? Dünya büyük sen küçük, elma küçük. bir kuş mu? Dünya büyük sen küçük, elma küçük sen büyük. Sen bir elma kurdun mu? Yoksa özgür bir kuş mu? Dünya büyük sen küçük, elma küçük sen büyük. Kuş hiç elmaya girer mi? Uçmadan durabilir mi? Elma kurdu ah bir bilse merak edip gidebilse. Kuş hiç elmaya girer mi? Uç 多啊！